Merhaba arkadaşlar, şimdi size Minecraft'ta nasıl fırlatıcı yapabileceğimizi göstereceğim. Öncelikle bir örnek vereceğim size. Pardon, iki örnek vereceğim. Şimdi şunu göstereyim. Şu şalteri aç kapat yapıyorsunuz, fırlatıyor. Ondan sonra şimdi size nasıl yapıldığını göstereceğim. Şöyle dağıtıcıyı koyuyorsunuz. Fırlatıcı diye de geçebilir. Meşe ağacı tahtasını alıyorsunuz. Şalteri de alıyorsunuz. Üstüne koyuyorsunuz. Ondan sonra bakın burada da bir örneğimiz var. Onu da göstereyim size. Ondan sonra ateş topunu alıyorsunuz. Ve dağıtıcının içine koyuyorsunuz. Ondan sonrası da malum. Her şalteri açıp kapatmanızda fırlatıyor. Böyle çok net gösteremedim size. Şöyle göstereyim. Bir de şalteri şöyle arkasına koyayım. Şöyle de yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Lütfen abone olun.